Virüsü, testi, kavgası.
O oyunu Işın ve Ela indirdi. Ha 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 ha, virüsü ben indirdim. Merhaba arkadaşlar, Playmark virüs test edeceğiz. Şimdi açalım. Ananı sikeyim, virüs çalışmıyor. Aa, ananı sikem ya, telefon kapatayım abla. Aa, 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 aa. Seni döveceğim Malika. Ela aba yapma, sadece oyun oynamak istedim kendim telefonumdan avaz avaz ağlayan yüz. Bu çığlık sesleri nereden geliyor somurtkan yüz. Bu Çole, bu sen misin? Evet. Ele kardeşim, seni döverim. Çole yapma a a bum bum bombobini güzini.
Boom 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 ah. I apologize to you, Sister Chole.
Sanım Malika'yı çok üzdüm yalvaran yüz. Tamam affettim, bir daha yapma ifadesiz yüz. Telefonuna reset atalım, umarım düzelir. Sonunda başarılı reset atıldı.
O oyunu Işın ve Ela indirdi.
With whom?
O oyunu Işın ve Ela indirdi. Bende de var, sakın açma beni bozarsın. Beni. Bende de var. Bende de var. Tamam Senait resetleyelim.